Herkese merhaba. 2025 yılının ilk LTS versiyonu olan 2.99 versiyonumuzla birlikte borç ve alacak dekontlarının maliyet dağıtım fişlerine aktarılabilmesi sağlandı. Bu kapsamda borç ve alacak dekontları satırda maliyeti etkiler checkbox'ı eklendi. Checkbox'ı işaretlemeniz durumunda maliyet dağıtım fişine aktarım sağlayabileceksiniz. Örnek fişimizde işaretli durumda ve dağıtım tipi malzeme bedeli olarak seçilmiş durumda. Bir diğer alacak dekontumuzda da yine maliyeti etkiler kutucuğumuz işaretli ve dağıtım tipi olarak dağıtılmayacak seçilmiş durumda. Maliyet dağıtım fişini açtığımızda dağıtılacak hizmetler bölümünde filtrele dediğimizde fiş türü alanına bu geliştirmemiz kapsamında borç dekontu ve alacak dekontu seçenekleri eklendi. Örneğimizi alacak dekontu üzerinden ilerletelim. Girmiş olduğumuz 2 adet alacak dekontu vardı. Alacak dekontunu seçip herhangi farklı bir filtre vermeden direkt olarak devam ediyorum. Tamam butonuna tıkladığımda girmiş olduğum 2 adet alacak dekontunun tamamı geldi. Birinde dağıtılmayacak, birinde malzeme bedeli seçiliydi. Dağıtım tipi maliyet dağıtım fişinden alışkın olduğunuz üzere fiş üzerinde değiştirilebilir. Ve yine aynı şekilde fiş üzerindeki tutarlar geldiğini gördük. Alt kısımda seçmiş olduğumuz malzemeler neticesinde alacak ve borç dekontlarındaki tutarları da malzemelerin maliyetine yedirebilirsiniz. Bu ve diğer tüm geliştirmelerimizle ilgili soru ve önerilerinizi destek ekiplerimiz üzerinden bizlere aktarabilirsiniz.